Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir.
Galatasaray'a tekrar döneceğiz. Galatasaray'la ilgili, hatta bütün takımlarla ilgili arkadaşlarımızın hazırladığı grafikler var. Önce Galatasaray'da gelenler ve gidenler listesi ekranlarınıza geliyor. Bir hayli kabarık bir liste.
Evet.
Önemli isimler kadroya katıldı.
Okursak, bütün hepsini okursak programlar bitebilir.
Yok, hiç okumayacağım.
Ya program bitebilir yani hem Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş.
Okumayacağım. <laughs> Yani bir 15 dakika.
Yorucu bir liste bayağı. Evet.
Evet.
Hakikaten ya.
Hızlı okurum aslında. Hızlı okuma şampiyonluklarım var ilkokulda tabii tabii.
Öyle mi?
<laughs> Hızlı, hızlı okumayı da severim ama
Ya burada bence gelenler içinde benim gördüğüm Morutan, ya hepsi iyi oyuncu da, ya çoğu iyi oyuncu da, Morutan biraz sıra dışı gibi geliyor bana yani.
Ya şimdi gidenlere bakıyorum ve gelenlere bakıyorum. Profil çok farklı.
Tabii.
Yani tamamen Galatasaray transfer politikasını değiştirdi. Bunda tabii ki o UEFA ile anlaşmasının bitmiş olması biraz daha rahatlattı. Sadece kiralıkla değil artık bonservisiyle oyuncu alma statüsüne geçince Galatasaray daha rahat hareket etti ve Fatih Terim'in ısrarla Galatasaray'ın geleceğini inşa ediyoruz. 3 yılını inşa ediyoruz dediği kadro gerçekten burası. Yani yerlere baktığın zaman mesela ben Halil transferi çok önemsiyorum. Özellikle yabancı kuralı konusunda Fatih Terim'in elini en fazla rahatlatan oyuncu olacak.
bence en iyi transferi.
Birinci golcü.
Birinci golcü olacak. Sıkışırsa Kanada'da koyabilirsin Halil'i ve senin kadroya ekstra bir isim yazmana da neden olabilir Halil. Sağlayabilir böyle bir kadro. Halil çok önemli bir transfer. Boya beklentimin üzerinde oldu maliyet ve performans. Böyle devam ederse o da kısa sürede belki başka bir yere transfer yapabilir. Nelson transferi çok ciddi bir transfer, çok önemli. Eğer Marcao krizi yaşanmamış olsaydı şu anda Marcao ve Nelson'u izleyecektik ama iş Luyindama Nelson'a döndü. Marcao'nun da gitmesi gündemdeydi fakat kaldı.
Ben bir şey söyler miyim? Marcao nasıl? Geçen maç vardı. Biraz şey böyle biraz, evet biraz ben duydum bir şeyler de.
Ben vücut dilini hiç beğenmedim. Yani fizik olarak da beğenmedim. Vücut dilini de beğenmedim. Tabii ki Florya'daydım.
Sen maçı izledin mi bu arada?
Özellikle Marcao'yu izledim. Yani takımla iletişimini çok iyi görmedim. Vücut dilini de iyi görmedim. Performansının geriye gittiğini de görüyorum ama bunlar gerçekten çok büyük olay. Yani bunun etkisi çok uzun sürdü, hala sürmeye devam ediyor. Resmi Kerem'le bir araya gelecekler muhtemelen milli takım dönüşü. Kerem bugün döndü milli takım. Onlar antrenmanda bir araya gelip muhtemelen bir şekilde tatlıya bağlayacaklar. Çünkü artık Marcao Avrupa listesine de yazıldığına göre takımla beraber idmanlara çıkmaya başlamıştı zaten. Bundan Lazio'da oynayabilir mi?
Lazio'da 11 oynar bence. <laughs> Bence ilk 11 oynar.
Bu fizik kalitesiyle oynayamaz. Yani hoca oynatmak ister. Fatih Terim, Nelson, Marcao ikilisini kesinlikle oynatmak ister. Onu biliyorum ama benim hazırlık maçında, Romanya takımıyla yapılan hazırlık maçında gördüğüm Marcao çok geride. Yani hem motivasyon ve fizik olarak kötü.
Ben de mesela Marcao'yu niye bu kadar tuttuğunu anlamıyorum hocanın.
Çok tutuyor yani. Bilmiyorum, ben mi yanlış
Evet.
Genç bir oyuncu, yatırım yaptığınız bir oyuncu, sol ayaklı bir oyuncu, takımınızı topu en iyi oyuna sokan oyuncu, savunmacı.
düşünüyorum? Ya tamam da çok yani tam yani ya ama sürekli böyle bir agresif. Geçen sene hangi maçtaydı o? Bir rakibine gitti, çekti, vurdu, kırmızı kart. Zorla böyle bir kırmızı kart pozisyonu hangi maçtı o?
Ya onlar
İç sahada bir maç vardı.
birkaç maçı var öyle. Tam rakibi hatırlamıyorum ama Marcao'nun genel yapısı öyle. Rakiple olduğu zaman böyle oyuncular aslında lazımdır takıma. Rakibi kışkırtacak, kendi takımı ateşleyecek. Futbol böyle bir oyun, temaslı bir oyun.
Ama Metin abartınca da işte
Sertliği, Halil olayından bahsetmiyorum. Senin verdiğin örnekten rakiple itişler, kakışlar. Yani çünkü Galatasaray'ın en büyük sorunu bunu yapan hiçbir oyuncusu yoktu.
Hı hı.
Yani bu duruma isyan eden ya da futbolun sahasının kurallarının dışında olan tatlı sertliği yapacak oyuncu yok. Ama Marco tabii ki yani Halil konusuna hiç girmiyorum. Çok çıkılmaz bir konu.
hangi maçta bakayım ya.
Başka şekilde çözülebilirdi bence. O anlamda transfer tekrar dönecek olursak Morutan'ın senin dediğin gibi Senad abi çok önemli bir transfer. İlk maçında da gördük iyi. Hazırlık maçında da izledim. Şu anda o alanda, o bölgede pas trafiğini en iyi yapan oyuncu, topu en iyi kullanan, çevre kontrolünü en iyi yapan ve çabuk bir oyuncu.
Hı hı.
Bu transfer de çok önemli bir transfer. Genel anlamıyla bugün de tabii Assunção'nun geldiğini söyleyelim. Oraya bir 6 numara. Belki Galatasaray'ın ilk transfer sezonun başından bu yana birinci sırasında değildi. Biliyorsun orada hep bir Gedson Fernandes, ondan sonra Dieng ismi, hatta dün itibariyle Diawara isminin çıktığını biliyoruz. 8 numara, 6 numara üzerinde çok çalıştı. Eleniler, Mendiler hep konuşuldu. Kalan sürede bunlardan biri daha olabilir mi? Galatasaray öncelikle bir oyuncuyla yolunu ayır, yabancı bir oyuncuyla yolunu ayırması gerekiyor ki bir oraya kontenjan açabilsin. Kalan sürede ben bugün Florya ile yaptığım görüşmelerde çok zor olduğu, böyle bir düşüncenin şu an için olduğunu bilmiyorum ama transfer bu. Yani hiçbir şeyin son dakikaya kadar bittiğini görmeden bir şey diyemem. Galatasaray muhtemelen şu anki görünümüyle bu transfer listesiyle tamamlamış olacak gibi gözüküyor. Ne eksik diye sorarsanız bence Galatasaray buraya mutlaka bir yerli kaleci almalıydı. Yani o da Beşiktaş'ın aldığı Mert Günok.
Mert Günok.
Mert Günok.
Onu bence herkes almalıydı.
Galatasaray'ın alması gerekirdi.
Şampiyonlar Ligi farklı işte.
Fenerbahçe'nin alması gerekmiyordu bence.
Beşiktaş erken davrandı o transferde.
Ya Mert Günok Berke yapıp mesela 15-20 milyon euro bandına Altay'ı satıp orayı çok rahat götürebilirdi.
Ama mesela şunu söyleyeyim, mesela Mert Günok Başakşehir'den önce nerede? Bursa'da mıydı?
Bursa Spor'daydı evet.
Bursaspor'daydı.
Evet.
Galatasaray istemişti. Ben Mert'le röportaj yapmıştım, anlatmıştı.
İstedi. Yıllarca istedi Galatasaray.
<laughs> Muslera olduğu için gitmemişti Galatasaray'a.
Çok mantıklı.
Başakşehir'de yedek kaleci olmaya gidip orada Volkan Babacan'la rekabete girebileceğini düşündü. Akıllıca bir karar. Şimdi burada da Ersin'le rekabete girebilir ama Muslera ile rekabete giremezsin.
Bu sene girer bence.
Yok abi.
Bence de bu sene performans
Çünkü yabancı
Yok abi.
için değil.
kuralının, çünkü hoca bunu çok net söylüyor. Eğer şunu net söylüyor. Mesela Muslera şimdi milli takıma gitti abi. Önce İspanya'ya gitti. Uçtu, orada kaldı. Sonra Peru'ya uçtu. Oradan Uruguay'a uçtu. Şimdi gelecek Trabzon'a.
Ama Metin
Şimdi hoca bunu şey yapmak istiyor. Yani rahatlatmak istiyor artık. O yüzden
ama o zaman şöyle oluyor. Şimdi Mert Ersin'den formayı alıp birinci kaleci olabilir. Ersin yedek olabilir. Böyle bir imkan var. Yani böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama Muslera'dan sen birinci formayı alamazsın kolay kolay. Muslera'yı dinlendirebilirsin.
yani ben o aynı fikirde değilim.
Dinlendirmek başka bir şey.
Çünkü bu sene görüyorsun Muslera'yı şu anda Muslera'nın
Muslera, Muslera abi her zaman Muslera'dır yani.
yani Muslera Muslera'dır ama işte görüyorsunuz böyle üst üste geldiği zaman oynayamıyor.
Gidince ya tamam çok kötü başlangıç yaptı ama Muslera'nın
Ha gidince kısmına geliriz. Muslera mesela Hacı neyse değil mi bir efsane. Muslera da bir efsane. Bundan sonra Muslera'nın ardından Galatasaray'ın kalesini koruyacak herkese Allah yardım etsin. Onu söyleyeyim. En iyi performansı gösterdiği zaman bile Muslera ile bu kıyaslanacak. 3 sene 5 sene. Bu bir gerçek ama futbolun da gerçeği her oyuncunun bir durumu var. Vadesi var. Performansı var. Mert'i almış olsaydı Galatasaray inanıyorum ki çok daha kadrosunu verimli kullanabilirdi. Muslera'nın da kafası rahatlardı, hocanın da kafası rahatlardı. Çünkü hoca artık şunu yapıyor. Evet Muslera 3 senelik imzaladı ama yavaş yavaş Muslera'sız bir Galatasaray'ı özellikle önümüzdeki sezon için nasıl yapabilir mi arıyor. Okan'ı gönderdiler oynasın diye. Çünkü Okan'dan hala bir şeyler bekliyorlar. Gelişebileceğini düşünüyorlar. O yüzden onu gönderdiler. Böyle bir durum var. Mert'i alabilmiş olsaydı Galatasaray ya da onun alternatifi İrfan Can'ı belki alabilirdi. Gerçi o da genç kaleci oynaması gerekiyor Göztepe'den. Onunla da ilgilenmişti. Bir yerli kaleci direkt oynayabilecek, koyduğunuz zaman taraftarların kariyerine ve performansını tartışmayacağı bir kaleci alabilmiş olsaydı o zaman 10 üzerinden belki 9'a kadar çıkabilirdi Galatasaray'ın transfer durumu.
Bu transfer döneminde aslında İrfan Can'la bitirdiniz. İrfan Can da gelseydi tam anlamıyla bütün mevkilerde bir yenilenme, bir değişim, bir yapılanma olabilirdi.
Evet. Bambaşka bir Galatasaray.
Gökmen Özcan Galatasaray'ın gelenleri ve gidenleri karşında. Gustavo ve Halil dışında bütün oyuncuları izledik. Onlar da oynayacaklar. Lig bu hafta başlıyor. Milli ara sona eriyor. Gidenler kısmının ikinci sayfası da var. O da geldi ekranlara. Bu arada gidenlerden başta soracağım ilk sana. Gidenlerin o sondan bir üst sırasındaki isim 3 ay konuştuk. Hem Beşiktaş özelinde hem de Galatasaray özelinde.
Evet. Evet.
Gidenlerden kimi arar, gelenlerden de en çok katkıyı kimden bekliyorsun?
Açıkçası Gedson Fernandes tabii ki çok önemli bir kayıp oldu.
Hı hı.
Yani Türk futbolu için, ben sadece Galatasaray için söylemiyorum. Beşiktaş'ın da gündemindeydi. Belki Beşiktaş da alabilirdi bu süreçte ama Benfica ısrarla 15 milyon euro yazdı ve ondan 1 lira da aşağı inmedi.
Hı hı.
Beşiktaş'ın da Galatasaray'ın da çok önemli teklifleri oldu kendisine. Bu anlamda Beşiktaş %50'si için 6 milyon euro, 8 milyon euro bandında o rakamlara kadar çıktı. Sonraki satıştan pay maddesi ekleyerek %50 bu transferi tamamlamak istedi ama Benfica bu anlamda çok katı bir görüntü içerisindeydi. Galatasaray'ın da yine önerileri oldu ama bu anlamda Benfica oynatmadığı bir futbolcuyu kadrosunda tutma kararı verdi. Çok enteresan yani, ben açıkçası çok bekledim bırakmasını. Kaan Ayhan'la birlikte yine.
Tok. Ya Gedson için mi diyorsun?
Evet, Gedson için söylüyorum.
Tok satıcı olmak böyle bir şey abi yani.
Evet. Ama şu anda ellerinde kalmış gözüküyor. Çünkü 15 milyon euro istendi.
Ya vardır ya, vardır planları ya. Olmaz mı onların B, C, D, E, Benfica'nın, Rui Costa'nın planı olmaz mı?
Ama bu ilk sezon açılışı programında çok göremedik kendisini.
Ya o ya Gökmen, biz biraz belki bu taraftan bakıyoruz.
O yüzden.
Hani Beşiktaş, Galatasaray cephesinden onların mutlaka bir planı vardır yani. Hani bir de şöyle bir şey, ben oynatabileceğini düşünüyorum Gedson'u. Niye oynatmasın yani?
Tabii ki oynayabilir ama yani şu anda mesela Galatasaray'a gelseydi şansı bence daha fazlaydı veya Beşiktaş'a gelseydi. Öyle söyleyebilirim. Onun dışında gelenlerden en çok bence ön plana çıkan, beni şaşırtan isim Boey oldu. Sağ bek hattında. Şimdi ben onun transfer sürecinde yakından takip ettim. Kendisini Galatasaray'a getiren menajeri tanıyorum çünkü o süreçte çok konuştuk Boey'i.
Hasan
Matthew Marcaroğlu.
öyle mi? Ha.
O getirdi. Onunla alakalı Boey'in durumunu çok yakından takip ettik. Şimdi şöyle bir durum var. Türk futbolu artık maddi olarak tükenmiş durumda. Bu yüzden mecburen genç ve yetenekli futbolculara yönelmek zorundasınız.
Hı hı.
Bu da öyle bir transfer. Bir fırsat transfer olarak görebiliriz. Çünkü genç bir futbolcu, bu anlamda gelişimi açık 20 yaşında bir Fransız futbolcudan bahsediyoruz ve 1 milyon euroluk gibi bir bonservis bedeline transfer edildi. Önü çok açık. Mesela Valentin Rosier'i çok övüyoruz. Galatasaray'da Boey de önemli bir çıkışa imza attı. Oldukça dinamik bir futbolcu. Sağ koridoru çok iyi kullanan bir futbolcu. Zaten skorer özelliği de var. Bu yüzden ben Fransa milli takımına kadar da yükselebilecek potansiyelde olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki sadece Süper Lig içerisinde bir görüntü sergilerse bu imkansız. Çünkü Ozan Kabak örneği var. Çıktı 5-6 maç oynadı Şampiyonlar Ligi'nde. Piyasasını yükseltti ve Avrupa'ya transfer oldu. Kimse yani Süper Lig ve Türkiye Kupası öte yandan konular. Burada siz Avrupa'da başarılıysanız scout ekipleri de takip ediyor. Ona göre bir profil çiziyor. Bu yüzden Boey'un ben açıkçası Galatasaray'dan büyük bir takıma yüksek bir bonservis bedeli kazandırarak Transfer olma potansiyelini oldukça yüksek görüyorum.
Bir de bek anlamında şimdi sağ bek, sol bek, Rozier'i kaç tane takım istedi mesela.
Evet, kesinlikle.
Yani o yüzden Sacha Boey'in de bu performansı altın değerinde. Çünkü bütün takımlar bek arıyor.
Evet.
Buyurun.
Boya geldikten sonra Yedlin'de takımdan ayrılmak istedi.
Hı hı.
Kulüp aradı. Hatta gidecekti İngiltere'ye. Daha sonra da yine Amerika'da kulüp baktı. Muhtemelen Ocak ayında Yedlin'in Galatasaray'dan Boya transferinin ardından ayrılacağını söyleyebiliriz. Galatasaray Ocak'ta bu sefer sağ bek aramaya başlayacaktı. Omar maalesef pek umutlu konuşulmuyor.
Onu soracaktım tam. Omar'ın durumu nedir diye.
Operasyonları devam ediyor. Omar için söylenen şu: yeter ki sağlığına kavuşsun. Yani futbolculuk kısmından Galatasaray'ın bir beklentisi olduğunu söyleyeyim. Yeter ki sağlığına kavuşsun kısmında herkes.
Hı.
Bir de şunun bilgisini verelim istersen. Bugün VOLE özel olarak da girdi aslında.
Tabii ki.
Assunção'nun kontratı nasıl olacak? Kiralama bedelinin 100.000 euro olduğu söyleniyor. 2020'ye kadar satın alma opsiyonu. Bu satın alma opsiyonunda yaklaşık
Geldi ekranlara bu arada.
3,5 milyon euro gibi bir bedel. Bu da bakıldığı zaman ekonomik anlamda Galatasaray'ı yormayacak mantık çerçevesi içerisinde bir transfer gözüküyor. İyi bir performans gösterirse bir yerlere gidebilecek oyunculardan biri. Altyapısı iyi bir oyuncu. Ama tabii ki buraya gelip uyum sağlayabilir mi? Bunu ne kadar yukarıya taşır? Şimdi Galatasaray çok genç bir takım oldu. Bu iyi bir özellik olabilir ama aynı anda kötü bir handikaba da dönüşebilir. Çok genç oyuncuların motivasyonlarını sürekli aynı tutabilmek çok kolay değil. Fatih Hoca tabii tecrübeli ama kenardan bir yere kadar bu oyuncularla beraber oynayabilecek bence özellikle orta alanda bir tecrübeli isim olmuş olsaydı bunu yönlendirebilecek ya da bir öncülük edebilecek bir oyuncu olsaydı daha faydalı bir performans alınabilirdi diye düşünüyorum. Galatasaray'ın şu an için kadrosundaki sorun biraz bu gözüküyor. Çünkü Arda'nın falan bu saatten sonra çok böyle ilk 11'de fazla fazla göremeyeceğiz. Belki Feghouli bu role uyabilir ama o da yabancı kuralından dolayı hocanın bir yabancıdan ya da iki yabancıdan feragat etmesi gerekecek. Feghouli şu an lige iyi başlamış gibi gözükse de bunu ne kadar sürdürebileceği meçhul. Babel abilik yapabilecek oyunculardan biri olarak gözüküyor ama hiç o taraklarda bezi yok. Öyle bir niyeti de yok. Transfer bitmesine 5 saat kala yine tweet atıyor. Merak etmeyin 5 saat kaldı. Yine taraftarı sinir uçlarıyla <laughs> oynamaya evet devam ediyor.
Tam girerken bir tweet daha attı. Umudunu koru diye.
Umudunu koru diye. Hani Galatasaray'da bu genç kadroyu <laughs> yönlendirebilecek belki böyle bir isim sürekli 11'de
Allah Allah.
Bu Babel sıkıntı ya.
oynayabilecek Babel <laughs> yok inşallah.
Yönlendirmez inşallah ya bu genç kadroyu. Yani çocuk gibi bu yaşında sürekli tweet atması falan.
<laughs>
Yani ceza da alabilir herhalde bu böyle giderse.
Evet. Yani evet.
5 saat 40 dakika kaldı diye bir transfer döneminde muhabir atabilir de tweet.
Umut tabii ya.
Oyuncunun atması çok enteresan geldi bana.
Ama altındaki yorumlarda tabii ondan sonra tepkilerin sert oluyor yani.
Çok sert yorumlar vardı.
İşte Galatasaray'ın bu genç kadrosu İş yapabilir, önemli transferler de yapabilir bu oyuncular. Ama sezona ne kadar aynı tempoda devam edebilir onu bilmiyorum. Hani bir tane deneyimli, sürekli ilk 11 oynayabilen bir isim olmuş olsa Galatasaray'da gençlerin işi daha kolay olacak gibi gözüküyordu.
Hı hı. Adım adım artık transfer döneminin sonuna gidiyoruz. Son 4,5 saat ama az önce de söylediğimiz gibi Süper Lig'den bazı kulüpler uzatılmasını istedi bu sürenin.
Evet.
8+3'e döneceğim. Transfer döneminin artık sonuna geldik sevgili Senad Ok. Galatasaray'ın kadrosu az önce gelenler gidenler karşımızdaydı. 3 Türk olarak kimi kullanırsın? Bence ligde şampiyonu bu kural belirleyecek. Düşeni de bu kural belirleyecek. Kimin Türk oyuncusu daha iyiyse bence ligde o kadar başarılı olacak. Tabii değişmezse. Bizim bir öngörümüz vardı bir önceki programda. Esnetilecek diye. Transfer döneminin hemen sonrasında bakalım olacak mı?
Kerem, Berkan, Halil.
Kerem, Berkan, Halil. Gökmen Özcan.
Ya bu garanti 3. Benim garanti 3'üm bu olur yani.
Ben de Kerem'le Halil'i yazarım. Üçüncü konusunda açıkçası soru işaretleri barındırıyorum. Yani çünkü Galatasaray'ın da özellikle yabancı kadrosu çok bu anlamda oldukça kalabalık.
Hı hı.
Yani Berkan tabii ki üçüncü olarak şu anda en yakın aday o gözüküyor.
Metin Karabaş.
Şimdi burada hoca bence bunu sürekli değiştirecek. Ama hangisi kesin olur? Şu anda Halil yani, ama Kerem sürekli 11 oynar mı? Bazen Kerem oynar, bazen Barış oynar. Çünkü Barış da var elinde. Öteki tarafta Taylan var. Yine ön libero'da. Bu anlamda Galatasaray bu yerli potansiyeli olarak diğer takımlara göre biraz daha şanslı.
Hı hı.
Yani Barış'la Kerem'in iki kanatta olması, zaman zaman rekabette her zaman Kerem'in görmeyeceğiz, öyle gözüküyor. Halil orada var, forvette, kanatta da oynayabiliyor. Onun dışında Berkan çok önemli bir alternatif olabilecek. Çünkü artık o bölgede Cicaldau var, Morutan var, Gustavo geldi, Asunsa işte geldi. Burası bir kalabalıklaştı. Taylan var, rekabet üst seviyeye çıkmış durumda.
Hı hı.
En garanti şu anda ben Halil'i görüyorum.
Halil.
Ama diğer ikisinin değişebileceğini, Kerem'in ikinci olarak yakın olduğunu, üçüncü olarak da Taylan'ın forma yakın olduğunu düşünüyorum.
Galatasaray bölümünü yavaş yavaş noktalıyoruz. Son olarak Gustavo Assunção'yu kadrosuna katmıştı. Galatasaray artık dediğimiz gibi az önce 4,5 saatten daha az bir süre kaldı transfer dönemine.
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir.